Ben Saadet Gelecek'ten İsa Bey'e bir şey söylemek istiyorum. Şimdi biz AKP iktidarının sokaktan korktuğunu biliyoruz aslında. Halkın sokağa çıkmasından korktuğunu çok iyi biliyoruz. Ama evet, ama muhalefet bundan neden korkuyor? Gerçekten bunu anlamış değiliz. Bütün gelişmiş demokrasiler aynı zamanda gösteri ve toplantı hakkının tanındığı ülkelerdir. Bugün şunu hep beraber herhalde alkışlıyoruz değil midir? Amerika'daki üniversitelerin Filistin'e yönelik desteklerini, Filistinli öğrencilerin üniversite kampüslerinde kurdukları çadırları, yaptıkları eylemleri. Şimdi mesele Amerika'da olunca bu bir hak, güzel, iyi, hoş. Orada Filistinler söz konusu olunca alkış tutuyoruz. Ama mesele Türkiye'ye gelince, söz konusu Kürtlerin yaşam hakkı olunca, güvenliği olunca ve Kürtler ve demokratlar, devrimciler sokağa çıkınca bu bir kalkışma, bu bir isyan, bu şu, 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 şu bir terörü kıskacına alınarak ifade ediliyor. Hani bunu iktidardan gördük, anlıyoruz ama adına muhalefet partisi diyen bir partinin böyle ifade etmiş olmasını gerçekten anlamakta zorluk çekiyorum. İkincisi, Sayın Çömez'e açık ve net söyleyeyim. Bu davada öncelikle İYİ Parti olarak bence karar versinler. Siyasi dava mı, hukuki dava mı? Çünkü kendi içlerinde de çıkan hatiplerinin birçoğunun siyasi dava olduğunu dinledik bu kürsüde. Çok açık ve net söyleyelim, bu bir siyasi dava. Açılma tarihinden tutalım yürütülme şekline kadar, siyasi iktidarın verdiği talimatlardan tutalım da bütün usul hukukunun uygulanmamış olmasına kadar dünya kadar şeyi 3 gündür, aylardır, yıllardır burada anlatıyoruz. Ama anlattıklarımızın hepsine ön yargılarla ve özellikle de kim söylüyor üzerinden bakan anlayışı da kabul etmediğimizi ifade ediyorum. İnsanlar sokağa çıktılar ama sokağı terörize eden insanlar değildi. Sokağı terörize eden paramiliter güçler,
Teşekkür. Evet, buyurun tamamlayın.
kolluk güçleriydi. İlk ateşi açan, burada söyledim, 1000 defa daha söyleyeceğim. İlk ölümlü olay Varto'da oldu. Sivil bir insan öldürüldü. Ateşli silahla öldürüldü. Kolluk güçleri tarafından öldürüldü. Niye bunları konuşmuyorsunuz? Niye bunlara dair tek bir söz söylemiyorsunuz? Niye terörle mücadelenin dosya içerisinde unuttuğu evrağa bir söz söylemiyorsunuz? Niye bütün bu davanın açılma süreciyle HDP'nin kapatılması arasında kurulan paralelliği görmezden geliyorsunuz? Niye siz kendiniz için hukuk istiyorsunuz? AİHM'in büyük dairenin aldığı Demirtaş kararı var. Ona uymayan bir Türkiye gerçeği var. Buna dair niye söz söylemiyorsunuz? Kalkıp yok efendim şöyle olmuş böyle olmuş. Soruyorum. 15 Temmuz'da sokağa çağrı yapıldı. Boğaz'da askerlerin kafası kesildi. Bundan sorumlu tutalım mı çağrı yapanları? 253 insan yaşamını yitirdi. Bundan sorumlu tutalım mı çağrı yapanları? Demek ki günü geldiğinde sokağa çıkılır.
Sayın Çömez buyurun. Tabii.
Sayın Koçyiğit'e çok teşekkür ediyorum. Sanıyorum konuşmamın tamamını dinlememiş. Çünkü çok net bir şekilde bu davanın bir hukuk davası olduğunu ifade ettim. Ancak sürecin içerisinde bazı siyasi sorunların ve sorumlulukların olduğuna da vurgu yaptım. Eğer 35 ilde, 96 ilçede, 131 yerleşim bölgesinde yollar kesildiyse, barikatlar kurulduysa, kamu kurumları açıkça hedef alındıysa, çok sayıda insan yaralandıysa, hayatını kaybettiyse, canım bu dava bir siyasi davadır diyemezsiniz. Elbette bu davanın arkasında açıklanması, müsaade ederseniz tamamlayayım, müsaade ederseniz tamamlayayım. Elbette bu davanın arkasında açıklanması gereken soru işaretleri var. Onları da açık yüreklilikle sordum ve ilgilileri, muhatapları buna cevap verir. Bu ülkede adaletin ve hukukun tesis edilmesi konusunda son derece hassas olduğumuzu herkes bilir. Bundan sonra da bu hassasiyetimiz devam edecektir. Yargı sürecini takip edeceğiz.
Buyurun. Buyurun.
Bu süreçte bir haksızlık varsa gerekenin yapılması için elimizden gelen gayreti ortaya koyacağız. Ama şunu bir kere daha açık yüreklilikle söylüyorum. Bu ülkede PKK'ya terör örgütü diyemeyenler, PKK ile arasında bir mesafe koyamayanlar, bir ayağı Kandil'de, bir ayağı Brüksel'de siyaset yapmaya çalışanlar bize demokrasi dersi vermesinler.
Sayın Şahin.
Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. Şimdi değerli Grup Başkan Vekili iktidarı anlıyoruz da muhalefet neden eleştiriyor gibi garip bir şey söyledi. Değerli Grup Başkan Vekili, evet muhalefet iktidar eleştirir ama muhalefet muhalefeti de eleştirir. Muhalefetin bir yanlışı varsa, muhalefetin sorumsuz bir siyaseti varsa bir muhalefet partisinin diğer muhalefet partisi eleştirmesi de son derece meşrudur. Şimdi gelelim eleştirilere. Sokak çağrımızdan neden rahatsız olunuyor dendi. Sokak çağrısının her zaman meşru olmaz. Bir de garip bir şekilde 15 Temmuz'a atıfta bulundu. 15 Temmuz'da da insanlar sokağa çağrıldı. Evet, 15 Temmuz'da insanlar sokağa çağrılmıştır ama bir terör örgütüne karşı sokağa çağrılmıştır. Bu ülkenin seçilmiş iktidarını korumak için, bu ülkenin devletini, rejimini korumak için sokağa çağrılmıştır. İkisi farklı şeydir. İkisi farklı şeydir. Şimdi geliyorum. Şimdi 15 Temmuz'dan farkı şudur. Bakın
Bir dakika, bir dakika. Ya laf atmayın. Grup başkan vekili takip ediyor. Buyurun.
Kobani olaylarında sokağa çağrılmasının 15 Temmuz'dan farkı şudur. Kobani olaylarında ilk sokak çağrısını bir terör örgütü PKK yapmıştır. Metropolleri işgal etmeye çağırmıştır halkı. Ondan sonra da sorumsuz bir siyaset ortaya konmuş ve vatandaş sokağa çağrılmıştır. Bakın Vatandaşı mitinge çağırabilirsiniz. Ancak böyle bir kriz ortamında sokağa çağıramazsınız. Bizim korkumuz sokaklara çıkılmasında değildir. Bizim korkumuz kamu düzeninin bozulmasındadır. Bizim korkumuz sokakların yakılıp yıkılmasında, 54 vatandaşımızın kaybedilmesindedir. Mesele budur. Yoksa kimsenin sokağa çıkmasından, kimsenin siyasetinden de korkumuz yoktur. Ben oradan demokratik siyaset çağrısı yaptım. İsterdim ki bu çağrıma bir cevap verilsin. Ben isim vermeden bu çağrıyı yaptım ama şimdi DEM grubuna yapıyorum. Buyurun şu kürsüden çıkın, PKK bir terör örgütüdür deyin, PKK'yı kınayın, 85 milyon birlikte kucaklaşalım. Hodri meydan.
Sayın Zengin buyurun.
Sayın Başkan, çok değerli
Buyurun, buyurun Sayın Zengin. Grup Başkan Vekili söz istedi. Konuşmasını yapamıyor Sayın Milletvekili.
Sayın Başkan, çok değerli milletvekilleri, DEM Grup Başkan Vekili değerli arkadaşımız içinde AK Parti geçmeden yani muhalefete bir söz söylemekten bile imtina ediyor. Yani önce bize muhakkak bir şey, arkasından muhalefetteki diğer arkadaşlarımıza bir cevap. Ben tabii genel kurulun çok alışkın olmadığı bir şey yaparak hem İYİ Parti'ye hem de Saadet Partisi'ne şu an yaptıkları konuşmalar için teşekkür ediyorum. Bizim bu hafta günlerdir söylediğimiz şeyi teyit etmiş oldular. Burada bu nokta üzerinde hemfikir olduğumuz için Türkiye adına mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim. Şimdi Filistin örneği verildi. Doğrusu Filistin bu konuda en son örnek verilebilecek bir konudur. Yani hiçbir zaman örnek bile olamaz. Yani Filistin'de İsrail karşısında İsrail'in Filistin'de yaptıklarıyla siz bu konuyu nasıl yan yana kullanabiliyorsunuz? Hiç alakası olmayan bir mevzudan bahsediyorsunuz. Sokaklardan korkmak diyorsunuz. Biz sokaklarda hukuka uygun eylemler, itirazlar yaparak buraya gelmiş insanlarız. Pek çok milletvekili arkadaşımız da böyle. Bizim söylediğimiz şey sokakları terörize etmektir. Bak diyorsunuz, ifade ediyorsunuz ki paramiliterler vardı, onlar bunları yaptı. Yani bence çok ayıp ediyorsunuz yani. Bütün hepsini arka arkaya sıraladığımız zaman bu yapılanlarda, bu çağrıda PKK'nın öncülüğü var. Maalesef ve maalesef o dönemki HDP'nin de bu öncülüğün arkasından gidişi var. Eğer siz o zaman gerçekten demokratik siyasetin arkasında dursaydınız belki bunlara engel olabilirdiniz. Ama hala bugün burada bunları savunmaya ve tam tersine suçu başka yerlere atmaya devam ediyorsunuz. Ümit ediyorum bir gün makule Türkiye'nin gerçeklerine orta bir yola geleceksiniz. Teşekkür ederim.
Bir sataşmaya fırsat vermeden. Buyurun.
Sayın Başkan, ama imkansız. Görüyorsunuz. Yani iktidarla hizalanan muhalefet, Kürt karşıtlığında birleşen bir meclis. Aritmetiği bir dinleyin, bir dinleyin, bir dinleyin. Şimdi Sayın Başkan, birincisi ilk çağrıyı PKK yapmadı. İlk çağrıyı kim yaptı biliyor musunuz? BM yaptı ilk çağrıyı. İlk çağrıyı aydınlar yaptı, gazeteciler yaptı, sanatçılar yaptı. İlk çağrıyı dünya yaptı, dünya. Hani şimdi ilk çağrıyı PKK yaptı diye burada olaylar ters yüz edilmeye çalışılıyor o. İkincisi, tabii biz Gelecek Partisi'nin üzerine alınmasını gayet iyi anlıyoruz. Çünkü kendi genel başkanları dönemin başbakanıydı ve yine 7 Haziran 1 Kasım tarihleri arasında Sayın Davutoğlu şöyle bir söz kurdu. Terörle mücadele defterleri açılırsa birçok insan insan yüzüne çıkamaz dendi. Şimdi biz şunu biliyoruz. Bizim Şimdi Sayın Başkan, şimdi biz ne yaptığımızı çok iyi biliyoruz. Büyük bir manipülasyon, büyük bir çarpıtma var. Her sıkıştıklarında da aynı meseleye geliyor. Terörü, terörü, şunu kınayın, bunu kınayın ezberine geliyor. Çok açık ve net söyleyelim. Biz Kobani için yaptığımız çağrı barışçıl, barışçıl gösteri hakkıdır. Bizim çağrımızı manipüle etmesine, çarpıtılmasına karşıyız. Bu doğru değil Sayın Başkan. İnsanların sokağa çıkması haktır. Olan olaylar bizim sorumluluğumuzda değildir. Hiçbir ölümden dolayı tek bir partilimiz, yereldeki tek tek bütün ölümlerdeki yargılamalara tek bir partilimizle illiyet bağı kurulmamıştır. O anlamıyla bu meselenin siyasi bir yönü vardır ve o da siyaseti dizayn etmektir, demokratik siyaseti tasfiye etmektir. Kürt halkının
Tamam.
veriyorum. Şimdi anlamadım. Şimdi biz demokratik siyaset yapıyoruz Özlem Hanım. Demokratik siyaset yapmasak burada olmazdık. Demokratik siyasete inanmasak burada olmazdık. Demokratik siyasete inanmasak bakın DEP'ten bugüne bizi bu meclisten atmaya çalışan bir anlayış var. DEP'ten bugüne milletvekillerimizi hukuk önünde siyaseten yargılayıp mahkum etmeye çalışan, halkımızın siyasal temsilini engellemeye çalışan bir anlayış var. Orhan Doğanlar bu kürsülerde konuştular, gidip 10 yıl ceza aldılar.
Peki.
Onun için hiç kimse bizim demokratik siyaset mücadelemizi ve samimiyetimizi sorgulayamaz.
Peki.
Hodri meydan, böyle bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Sayın Şahin.
Başkanın adını zikretti efendim.
Samimi olacaksınız, samimi. Samimi değil.
Şimdi başkanım.
Hiç alakası yok. Samimi olacaksınız. Samimi olacaksınız.
Yargıyı konuşalım Türkiye'de.
Ya mesajdan okumayacağım.
Başkan konuşma, sen başla.
Evet, teşekkür ediyorum.
İçindekini
Şimdi Gülizar Hanım konuşmasına girerken amaçları, dertleri Kürt karşıtlığı dedi. Bir kere amacımız Kürt karşıtlığı değildir. Kürtlerin temsilcisi de sadece siz değilsinizdir. Burada her milletvekilinde Kürt kardeşlerimiz vardır. Artık bu siyasetten vazgeçin. Derdimiz Kürt karşıtlığı değildir. Derdimiz terör örgütü karşıtlığıdır, PKK karşıtlığıdır. Sizin şu kürsüden kınayamadığınız eli kanlı bir terör örgütü karşıtlığıdır. Onun içindir de diyoruz ki milli irade bizim için esastır. Size verilen her oy değerlidir. Bizim için asıl olan demokratik siyasettir. Buyurun, sizi demokratik siyasete davet ediyoruz.
Buyurun, buyurun.
Sayın Davutoğlu'nun da adını geçirdi. Sayın Davutoğlu dönemin başbakanı olarak bu konuda kamu düzeni tesisi için önemli rol üstlenmiştir. Ve bu olaylardan birkaç gün önce de Selahattin Demirtaş'ı başbakanlıkta ağırlamıştır. Bu mesaj demokratik siyaset mesajıdır. Ama birileri demokratik siyaseti tercih etmeyecekse o onların bileceği iştir. Bu ayrı bir konu. Dediği konu insan içine çıkamazlar dediği konu terör konusu değildir. İnsan içine çıkamazlar dediği konu dönem 7 Haziran 1 Kasım arasında ülkenin hükümetsiz bırakılmasıyla ilgili bir eleştiri, diğeri de parti içerisinde bir eleştiridir ve bunu da o konuşmada açıklamasını yapmıştır. Çarpıtmayla bir yere varamazsınız. Ben tekrar tekrar diyorum, bizim için asıl olan demokratik siyasettir. Demokratik siyasetten yanaysanız buyurun beraber siyaset yapıyoruz.
Buyurun Sayın Çömez. Buyurun. Buyurun.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Şu sıralarda iktidarla aslında birçok kereler karşı karşıya geldik. Çok nadir de olsa ortak konularda mutabakat sağladığımız oldu. Görüyorum ki bugün buna benzer bir olay yaşandı ve iktidarın grup başkan vekili yaptığımız değerlendirmelerle ilgili teşekkür etti. Bu meclise yakışan bir tavırdı. Fakat DEM Parti'nin Sayın Grup Başkan Vekili bizi iktidarla beraber olmaya, iktidarla hizalanmış parti olmayla tanımladı. Ben de kendisine diyorum ki biz gerektiği zaman bu parlamentoda millet iradesinin tecelli ettiği bu parlamentoda her şekilde insanlarla otururuz, konuşuruz, beraber oluruz. Yeri gelirse tartışırız. Ama bu ülkede, bu parlamentoda DAEŞ ile hizalanan, PKK ile hizalanan sizlersiniz. Defalarca bütün parti grupları çağrı yaptı. Kalkın bu lanet örgütü kınayın, terörü
Aç aç ya.
Kendinizi bu ülkedeki Kürt halkının temsilcisi olarak görmeyin. Biz Kürtleri sizden daha çok seviyoruz. Kürtler bu ülkenin saygın ve birinci sınıf insanlarıdır. Onları istismar ederek siyaset yapmayın. Arkanıza aldığınız dağı ve terör örgütünü istismar ederek siyaset yapmayın. Bir ayağınız Brüksel'de, bir ayağınız Kandil'de. Çekin ayağınızı oradan, gelin Ankara'ya, doğru düzgün siyaset yapın. Yapacaksanız demokratik siyaset yapın. Bırakın artık bu insanları istismar etmeye ve bu insanların yakasından elinizi çekin.
Vereceğim ben. Buyur.
Bir dinleyin, ben konuşacağım. Saliha ben konuşacağım bir ses. Şimdi Sayın Çömez yeni tabii grup başkan vekilliğinde çok usulde bilmiyor olabilir. Kendisini hoş görüyorum. Ama şunu söyleyelim. Böyle bize ayar vererek hadi onu söyleyin, hadi bunu söyleyinle biz hizalanacak insanlar değiliz. Biz bu ülkede siyaset yaparken kelle koltukta geziyoruz. Yerinizde geçen hafta oturan bizim meclis başkan vekilimiz 36 defa ağırlaştırılmış müebbetle yargılanıyordu. Vekillikten sonra kaç defa cezaevine girip çıktığını ben bile bilmiyorum. Şu anda bu ülkenin yüzü suyu hürmeti olan, demokrasi mücadelesinin öncüsü olan Sayın Demirtaş, Sayın Yüksekdağ ve bütün arkadaşlarımıza 400 yılı aşkın cezalar verildi. Siz kime neye parmak sallıyorsunuz? Ben önce onu sormak istiyorum. Diğer bir mesele. Birileri birileriyle hizalanmak istiyorsa, göz kırpmak istiyorsa vallahi yine
Bitirin ya.
mesajlarınızı açık verin. Başka biz ona bir şey demeyiz. Ama şu bir hakikati görün. Bakın ben size isim veriyorum ya. Hakan diyorum. Hakan soyadını şimdi bakacağım. Diyor, Baksur. Hakan Baksur Varto'da katledildi polis kurşunuyla. Şimdi polis kurşunuyla öldürülmüş, asker kurşunuyla öldürülmüş. Size onlarca Adana'da Kadir Bağdu'yu, yine Ahmet Albay'ı ve diğer Ekrem Kaceroğlu'nu sayabilirim. Şimdi bunlar devletin ya da paramiliter güçler eliyle öldürülmüş. Nasıl oluyor da biz bunun sorumlusu oluyoruz? Nasıl oluyor ya? Benim hem partilim ölüyor, benim halkım katlediliyor ama sonra ben bütün bunların sorumlusu oluyorum. Neden? Çünkü biz demişiz ki Kürtler Kobani'de katlediliyor. Ey halkımız, bu katliamın önüne geçin demişiz. Bu katliama karşı tutum alın demişiz ve bu bir suç, öyle mi? Siz, bu nasıl bir suç olabilir ya?
Ya tamam. Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Tekrar söylüyoruz. Biz o IŞİD karanlığına karşı mücadele ettik, mücadele edeceğiz. IŞİD'e karşı sokağa çağrı yaptık. Yarın olsa yine o çağrı yaparız. IŞİD'in halkımızı katletmesine izin vermedik.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bundan sonra da vermeyeceğiz, vermeyeceğiz, vermeyeceğiz.
Teşekkür ederim. Şimdi bir şey söyleyeyim. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika ya, Özlem Hanım orada kardeşim ya, bir dakika. Şimdi ben dikkat ediyorum. Bütün grup başkan vekillerimizin kullandığı bir cümlenin altını doldurmak için yarım saate ihtiyaç var. Anlatmak için. Değil mi? Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Ankara Milletvekili Sayın Okan Kural. Kim bunun ismi ne ya? Şey? Tutanakları getirtiyorum. Tutanakları getirtiyorum. Sayın Kıratlı, demin geldiniz güzel güzel Mersin'le ilgili güzel bir konuşma yaptınız. Laf atmanın bir faydası yok. Buyurun Sayın Milletvekili. Evet, Sayın Milletvekili konuşamıyor değerli milletvekilleri. Buyurun. Buyurun Sayın Milletvekili.
Evet.
Buyurun, hitap edin, buyurun, buyurun. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Onun ismi ne ya? Tamam, neydi? Ya sayın milletvekilleri. İki bağıran milletvekilimiz. Arkada çok müsait bir zemin var. Oraya gönderelim sizi. Orada oturun, yan yana konuşun hadi. Bizi yormaya. Arkada konuşun. Siz de bak. Siz de bak. Ne yapacağız? Orası da bağıracak şimdi. Hayır. Duymadık, duymadık. Şimdi bu... Peki. Buyur Sayın Milletvekilim, buyurun.
Sayın Başkan,
Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kobani davası ile ilgili kurumsal tavrı son derece nettir. Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in de ifade ettiği üzere, son grup toplantısında da vurguladığı üzere bizim için bu dava hukuki değil, siyasi bir davadır. Verilen cezaların neredeyse tamamının bir sosyal medya paylaşımına ve bazı miting konuşmalarına dayandırılması, bir şiddet eyleminden ya da şiddeti teşvikten ceza verilmemesi bu davanın siyasi bir dava olduğunun kanıtlarından biri niteliğindedir. Örneğin Selahattin Demirtaş özelinde mahkeme kararına baktığımızda kendisine verilen toplamda 42 yıllık cezaya gerekçe olarak gösterilen konuşmalarının neredeyse tamamı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilmiştir. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları uygulanması halinde beraat etmesi gereken Demirtaş ve arkadaşları hakkında cezalandırma yoluna gidilmiştir. Ez cümle dava mevcut siyasi iktidarın daha önceden kararı ilan ettiği, mahkeme heyetinin de bu ilana uygun olarak görevini yerine getirdiği bir şekilde sonuçlanmıştır. Ancak herkesin hakkını ve hukukunu gözeten, kimseye lehte ve aleyhte bir ayrıcalık tanımayan, siyasetin gölgesinden uzak, adil bir hukuk düzeni kurulduğunda ve mutlaka kurulacaktır, Demirtaş ve arkadaşlarının beraat edeceğinden kuşkum yoktur. Bu çerçevede anımsatmak isterim ki Selahattin Demirtaş son savunmasında demokrasi ve barışı savunan herkesin dostuyum demişti. Ben de Demirtaş'ın demokrasiyi ve barışı savunduğuna şahit olduğumu vurgulamak isterim. Kendisinden razıyım, dostluğu dostluğumdur. Sayın milletvekilleri, cumartesi günü itibariyle evlatlarını arayan anneler dile kolay bininci kez Galatasaray Meydanı'nda buluşacak. Ancak kabul etmemiz gereken acı bir gerçek var. Cumartesi anneleri, cumartesi insanları evlatlarına sağ salim kavuşma, hiç olmazsa bir mezar taşının yanı başında ağıt yakabilme umudunu neredeyse kaybetmiş durumda. Hal böyleyken anneleri, babaları, kardeşleri ve her cumartesi günü yeğenleriyle birlikte Galatasaray Meydanı'nda buluşturan bir gerekçe var. Anneliğe dair bir gerekçe bu. Gerekçeyi bir soru olarak ifade ediyorum. Hangi anne evladını aramaktan vazgeçer? Ve Ahmet Kaya'nın Beni Bul Anne dizelerinden mülhem, anneleri tarafından bulunmak istemeyen bir evlat olur mu? Bir konuşmamda da ifade ettiğimiz gibi ölüler de bulunmak ister. Bu çocuklar, yüzlerce evlat ölümün ve unutulmanın bağrından kopartılıp annelerine kavuşmayı bekliyor. Bu çocukları bulmalıyız. Bu çocukları bulmak ve bu çocukların kaybından her kim sorumluysa kimseyi ayırt etmeksizin herkesten hesap sormak bizim siyaset kurumunun görevleri.
Gelin cumartesi anneleri, Diyarbakır anneleri, barış anneleri, evlatlarını arayan kim varsa önlerindeki engelleri el birliğiyle kaldıralım. Evlatlarının kaybından her kim sorumluysa hukuk önünde hesaplaşalım. Teşekkür ederim.
Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Diyarbakır Milletvekili Sayın Mehmet Galip Ensarioğlu. Buyurun Sayın Ensarioğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Evet,